Karabük Üniversitesi olarak Sağlık Bilimleri Festivali Sağlıkfest yapıyoruz. İnşallah altı yedi Kasım tarihlerinde ilkini Karabük'te gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda sağlık alanında yenilikçi yaklaşımların, yenilikçi modellerin geliştirilmesi, sağlık alanındaki sorunların çözülmesi amacıyla önemli bir etkinlik, önemli bir festival olacak. Fakat bu etkinliğin, festivalin en önemli tarafı Türkiye çapında, hatta uluslararası düzeyde bir yarışma yapılıyor olması etkinliğin ayrıcı vasfını oluşturuyor. Hem Türkiye ölçeğinde hem de dünya çapında uluslararası düzeyde Türkçe ve İngilizce başvuruları alacak şekilde lise, ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora ve serbest kategori olmak üzere bu kategorilerde toplam sekiz alanda yarışmalar açacağız. Bu noktada önemli bir işbirliğine bugün imza attık. Sayın Rektörümüz Harun Çiftçi Hocam, Çankırı Karatekin Üniversitesi olarak bu çalışmaya destek vereceğini ifade etti. Bugün kendisiyle bir protokol yaptık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Çankırı Karatekin Üniversitesi olarak tüm paydaşlarımızla birlikte ülkenin geleceğiyle ilgili birçok projelere ortak imza atma noktasında bugün Karabük Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Kırışık hocamızla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Daha önce güzel bir çalışma örneği sergilendi, özellikle sosyal fes alanında. Şimdi ise aynı tecrübeyi sağlık fes alanında aktarma noktasında bir işbirliğimiz söz konusu. Bu yönüyle de Batı Karadeniz Üniversiteler Birliği üyesi olarak tüm paydaşlarımızla güzel çıktılara vesile olmanın gururunu yaşıyoruz. Sayın hocamızın ve Karabük Üniversitemizin dünya bilimine, literatüre ve ülkemizin geleceğine yapmış olduğu katkılar nedeniyle de kendilerine teşekkür ediyoruz.